Toplantı ve gösteri yürüyüşü kapsamında tepkimizi dile getirmek üzere TÜİK önünde toplanmak istememiz engellendi.
Metrobüsün üzerinde oturarak eylem yapmaya çalışan gruba sesleniyorum.
Ardından, ardından burada yapmak istediğimiz açıklama aynı şekilde Ankara Emniyeti'nin keyfi tavrıyla engellendi ve şiddetle müdahale edildi.
Oturma eyleminize son vererek buradan ayrılın. Hem yaya trafiğini trafiğe etmeniz gerekiyor, hem de burada bulunan işyerlerin yeni keskinliklerini kapatmaktasınız.
Bu durumu kınıyoruz hep birlikte.
Burada bulunan esnafı mağdur etmemeniz için Necati Bey ve kurum oyuncularına bağırarak buradan ayrılın.
Bu engellemeniz bu ülkedeki milyonlarca emekçinin, bu ülkedeki milyonlarca işçinin, bu ülkedeki emeğiyle, alın teriyle ekmek kavgası veren milyonların haklılığının önüne geçemeyecek kadar aciz bir davranıştır. Bu engellemeniz nedendir? TÜİK'in yalana dayalı, gerçekleri yansıtmayan enflasyon oranlarını açıklamasına destek sunmak mıdır? Bizlerin buradaki tek gayesi gerçekliğe, gerçekliğe hitap edecek açıklamaların yapılması ve milyonlarca kamu emekçisi ve emeklisinin hakkı olanı, ekmeği olanı talep etmektir. Değerli arkadaşlar,
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Değerli arkadaşlar, aynı zamanda bugün Meclis Genel Kurulu'nda görüşülmekte olan üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesiyle ilgili de koskoca bir yalanı buradan teşhir etmek isteriz. Devrim niteliğinde bir düzenleme yapıyoruz dedikleri ek üç bin altı yüz göstergeyi tüm kamu emekçilerine veriyoruz dedikleri altı yüz puanlık bir artıştan ibaret değerli dostlar. Ve yüzde altmış beş kamu emekçisini temsil etmeyen, ifade etmeyen bir düzenlemenin üzerine dört Temmuz'da TÜİK'in sahte açıklayacağı sahte ve yalan enflasyon oranları çerçevesinde kamu emekçilerine enflasyon farkı verilecek.
Çetelere değil, emekçiye bütçe.
Değerli basın emekçileri, bizler emniyetin bu keyfi, hukuksuz ve antidemokratik uygulamasını Tanıyoruz, basın açıklamamızı yapmıyoruz. Metni sizlerle paylaşacağız. Sadece buradan şunu ifade etmek istiyoruz. Yapmaya çalıştığınız kamu emekçilerinin ekmeğini küçülten, tenceresini boşaltan, cüzdanını ters yüz eden bu uygulamalardan vazgeçin. Resmi enflasyonun yüzde yetmiş beşi, gıda enflasyonun yüzde yüzleri, gerçek bağımsız enflasyon oranlarının yüzde yüz altmışları geçtiği bir ülkede siz yapacağınız enflasyon farkını zam diye hiç kimseye, hiçbirimize yutturamazsınız.
A K P zammını al başına çal.
Bugün burada bize destek için bulunan C H P Milletvekili Sayın Yıldırım Kaya'ya ve H D P Milletvekili Sayın Kemal Bülbül'e de teşekkür ediyoruz. Açıklamamızı protesto amaçlı yapmıyoruz arkadaşlar. beş dakika burada oturarak dağılacağız.
Faşist.